Mehmet Ali Güller, Sıfır çözüm artı 3 görev. ABD, İngiltere, G7, NATO ve ABD-AB zirvelerinin Washington açısından tek hedefi vardı. Müttefiklerini yeniden denetimine alabilmek ve Çin'le Rusya'ya karşı birleşik cephe kurabilmekti. ABD bunun için de Çin ve Rusya'yı tehdit ilan ederek NATO'yu da Avustralya ve Japonya gibi ortakları üzerinden Asya Pasifik'e taşımak, bir anlamda küreselleştirmek istiyordu. Sonuç, 79 maddelik zirve bildirisinin maddelerinin yarıya yakını Rusya ile ilgili. İkinci sırada da Çin var. Ancak şu farkla, ABD tehdit gördüğü halde Çin bildiriye zorluk ve risk olarak girdi. Çünkü ABD, AB'yi ikna edemedi. 79 maddelik bildiriden çıkan sonuç şu. Önümüzdeki dönem NATO açısından iki kritik bölge var. Ukrayna, Karadeniz, Gürcistan hattıyla Afganistan merkezli Orta Asya. ABD bu bölgeleri Çin'in kuşak ve yol inisiyatifini kesebilmek ve Çin'le Rusya arasındaki bölgelerde bulunabilmek amacıyla stratejik hedef görüyor. Dahası ABD Rusya'ya karşı Baltık, Doğu Avrupa, Karadeniz, Kafkasya ve Afganistan üzerinden Orta Asya'ya uzanan bir cephe ve Çin'e karşı da Afganistan'dan Hint Denizi'ne inen Güney Çin Denizi üzerinden Japonya'ya kadar uzanan bir cephe inşa etmek istiyor. Hegemonyası zayıflayan ABD'nin bu hedefe ulaşması pek olası olmasa da cephelerin belli noktalarında ciddi tahribat yaratacak askeri gücü elbette hala büyük bir risk. Erdoğan-Biden görüşmesinin dinamiklerinden biri yukarıdaki tablonun doğurduğu olanaklar, diğeri de iç politikadaki ihtiyaçtı. ABD'nin inşa etmeye çalıştığı cephe nedeniyle Blinken'ın ifadesiyle Türkiye'yi Batı kampında tutmaya ve bazı kritik konularda ABD ile aynı sayfa olmasını sağlamaya, Erdoğan'ın da iktidarını sürdürebilmek için Batı'dan siyasi ve ekonomik destek almaya ihtiyacı vardı. O nedenle taraflar mevcut sorunlara çözüm bulmadan onları paranteze alarak yeni işbirliği alanlarına odaklanmakta uzlaşmıştı. Öyle olduğu için de görüşmeden sıfır çözüm çıktı. Öyle olduğu için de Erdoğan gündeme kendisini getirmesinin gerektiği soykırım konusunun gündeme getirilmemesinden memnuniyet açıkladı. Ama Washington önemli bir koz elde etti. Zira Erdoğan'ın Türkiye ile ABD arasında çözülemeyecek sorun yok demesi tavize açığım mesajından başka anlama gelmiyordu. Sonuçta Biden'la yapılan görüşmeye dair açıklamalardan ve Türkiye'nin de onayladığı 79 maddelik zirve bildirisinden görüldüğü üzere Ankara'nın önünde 3 görev belirdi. 1. Afganistan. Erdoğan Batı desteği almak ve NATO içindeki rolünü artırmak için Afganistan'da havalimanı bekçiliği görevine talip oldu ne yazık ki. Dahası yanına Pakistan'la Macaristan'ı da alabileceğini ilan etti. Her ne kadar bu konuda kesin bir karara varılmadıysa da Erdoğan'ın sözlerinden Biden'la belli bir mutabakata vardığı anlaşılıyor.
2. Karadeniz. Bildirinin NATO'nun Karadeniz'de, karada, denizde ve havada varlığını artıracağının belirtildiği 34. maddesi ise Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyeliği hedefiyle birlikte Türkiye'ye yeni sorumluluklar yüklüyor ne yazık ki. 3. İdlib Suriye. Zirve bildirisinin 52. maddesinde yer alan Suriye'den Türkiye'yi tekrar vurabilecek veya hedef alabilecek füze atışlarına karşı teyakkuz halindeyiz ifadesi oldukça provokatif. Suriye'de işler düzelirken NATO bildirisinde Türkiye'ye karşı füze tehlikesine dikkat çekilmesi hayra alamet değil. Üstelik iktidar kaynaklarının İdlib ve insani yardımlar konusunda ABD ile birlikte hareket etme kararı aldık sözleriyle birlikte daha da sorunlu bir hal alıyor. Dikkat edilirse her üç görev ve sorumlulukta Türkiye'yi Rusya ile karşı karşıya getirme potansiyeli taşıyor. İşte Washington'ın istediği de bu. Erdoğan'ın Akdeniz'den Karadeniz'e, Avrupa'dan Asya'ya NATO'yu her yerde göreve çağırması ise Türkiye'nin asıl sorununa bir kez daha işaret etti. NATO'culuk. Siyasal İslamcılardan milliyetçilere, liberallerden sosyal demokratlara uzanan siyasal kesimler pek çok konuda karşı karşıyadırlar ama hepsi NATO'culukta ortaktırlar ne acı ki. Mehmet Ali Güller.